Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Arkadaşlar ben Orhan, kanalıma hoş geldiniz.
Ben de Aynur Naz.
Ee, bugün de bir ekran kayıt videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, şey, bugün size nasıl intro yapabileceğinizi ve e, intronuzu nasıl videonuza ekleyebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak e, bir dakika. YouTube'a giriyoruz. Bir dakika. YouTube'a YouTube'a yazısız intro yazıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ee, burada arkadaşlar bir sürü yazısız intro çekiyor arkadaşlar. Ama yazısız introda arkadaşlar şöyle şu oyun zamanı beş ay önce yazıyor şu ortada şu anda. Minecraft kafası var gördüğünüz gibi. Şu an bakın o videoya doğru sürüklüyorum. O video gibi text falan yazmayacak. Böyle bir herhangi hiçbir yazı yazmıyor. Normal sadece bir video olacak. Intro olacak. Şimdi oradan mesela bir tane e, bir dakika yazısı yazmışım. Bir intro seçip seçiyoruz arkadaşlar. Nasıl seçeyim ben şöyle. Bir dakika. Ben seçmiştim. Şurada. Biraz sesini kısayım. Tamam. Bakın göstereyim arkadaşlar. İşte şu şekilde bir intro arkadaşlar. Bir dakika. Bu introdaki arkadaşlar. Hayda. Ee, şu şeyde sağ üst köşede şu an şeyi oraya götürüyorum. Şu paylaşma şeyine tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra orada arkadaşlar yine sağ üst köşede şurada U R L'yi kopyala yazıyor. Ona tıklıyoruz. Ondan sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Google'dan save from nokta net'e giriyoruz. save from nokta net. Zaten bunu şey videomda söylemiştim. YouTube'dan e, video indirme programı videomu söylemiştim. Ona da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Böyle işte açılıyor şu anda. Buraya U R L adresine girin diyor. Yapıştır diyorum buraya. Giriyorum. Ee, şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. İndire tıklıyorum. İndirim başlıyor diyor. Şuradan bir çıkayım. Şu an iniyor arkadaşlar. Zaten hemen iniyor.
Ya açalım şu sesi.
Evet arkadaşlar, şu anda <laughs> şu anda indi arkadaşlar. Ee, bir dakika, şunu şeyini kapatayım. Şu anda indi arkadaşlar. O direkt galeriye gidiyor zaten. Ee, bu arada bu intro yapmak için kendinize Androvid diye bir program indirmeniz lazım arkadaşlar. Google Play'e girip Androvid yazınca zaten direkt çıkıyor arkadaşlar. Şu aşağıda gördüğünüz şu program. Şimdi onu açıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şey var arkadaşlar. İşte bakın. Böyle yapma, birleştirme, işte yazı ekleme falan var. Ben şimdi yazı ekleme tıklıyorum. Müzik falan da ekleyebilirsiniz isterseniz. Ee, burada herhangi bir tanesine tıklayabilirsiniz. Video dosyası seçin. Galeri falan yazıyor. Onlardan herhangi bir tanesine tıklayabilirsiniz. O fark etmiyor. Ee, ben şimdi şu an şeyi bir dakika. Bakın introm bu. Şimdi ben buraya hmm, bir arkadaşımın adını yazayım mesela. Bir dakika nasıl yazayım? Ha, şuna tıklıyoruz. Bir dakika. Ama renk böyle olmasın. Renk renk siyah olsun. Şunu ayarlayalım şuradan. Tamam diyorum. Uygula diyorum. Şimdi açıyor. Açılsın bir video. Tabii şunun büyüklüğünü falan da ayarlayacağız arkadaşlar. Böyle büyüklük çok fazla. Bir dakika. Şuradan boyutu ayarlıyoruz. Hmm. Biraz daha küçültelim. Uygula diyorum. Çok küçük oldu bu sefer. Bir dakika, şöyle satır atlatabiliyor muyum burada? Da. Yapsam uygulasam satır atlamıyor. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle geri geleyim. Ee, sonra şu şekilde birazcık büyütelim arkadaşlar şu yazıyı. Bir dakika. Güzel oldu galiba.
Bence çok güzel oldu.
Aslında şöyle yapabiliriz ya. Bir dakika. Şunu bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi ben ayarlamak için yapıyorum bunu. Üstüne yazıp uygula diyeyim. Bir tane daha yazı yapalım. Aa, yapılmıyor mu?
Yani arkadaşlar bu şekilde uygula diyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde uygulanıyor. Şu tike basıyorum üstteki. Üst taraftaki. Şimdi bu yükleniyor arkadaşlar. Ee, zaten reklamı hızlı sürüyor. Ee, ben videoyu donduruyorum ama yine de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şu anda yüklendi. Sonra arkadaşlar videoyu YouTube'a ekliyoruz. Şimdi de o videonun nasıl şey yapabileceğinizi göstereceğim. Bir dakika. O videoyu nasıl şey yapabileceğinizi göstereceğim. Bir dakika şuraya gitsin. E, o videoyu nasıl YouTube'da videonuzda birleştirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi, e, şimdi şeye giriyoruz. Bir dakika, YouTube'dan giriyoruz. Ben aşağıda linkini veririm arkadaşlar. Ben şu an şeyden gireceğim. Hayır, tam şuradan gireceğim. Ha, pardon. Tam ya unuttum. Ee, YouTube nokta com editör yazıyoruz arkadaşlar. Evet, şurada YouTube editör ilk sırada çıktı zaten. Ona tıklıyoruz. YouTube'dan değil, normal internetten veya Chrome'dan açıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra şurada çıkan, şurada şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Benim zaten burada hesabım açık olduğu için şöyle şuraya geliyoruz. Şu tarafta da videolar var arkadaşlar. Şimdi videolar yükleniyor şu anda. Arkadaşlar bir de şey diyor burada işte cihazın şu an desteklemeden bazı özellikler çalışmayabilir falan diyor da. Yani bu şekilde bunu şey yapabiliyorsunuz. Ee, videoları birleştirme özelliği çalışıyor. Sadece diğer şu kenarlarda gördüğünüz şu A işte metin ekleme, müzik ekleme falan, resim ekleme falan şu özellikler çalışmıyor sadece mobildeyken. Normal şeydeyken çalışıyor arkadaşlar. Ne açılmadı ya? Bir dakika arkadaşlar, ben tekrar gireyim.
Android ile iOS.
Evet arkadaşlar, şu anda e, oldu arkadaşlar. Şu anda ben şu görmüş olduğunuz şu, bir dakika biraz yukarı çıkayım. Şu dört sıfır birlik ve şu kenarındaki videoyu birleştireceğim. O videoyu da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Ee, şimdi ilk olarak introyu bulmam lazım arkadaşlar. Introyu ekleyeceğim buradan. Biraz aşağılarda intro. Ee, sonra herhangi yapacağım bir duyuru var mı şu anda? Bir şey var mı onu düşünüyorum. Söylemem gereken. Evet, bir de arkadaşlar yani söyleyeyim. Oyun videoları çekmeye başlamayı düşünüyorum. Daha emin değilim ama oyun videoları çekmeye başlamayı düşünüyorum arkadaşlar.
E, veya ya bu kanalı oyun videosu kanalına dönüştür ya oyun kanalına dönüştüreceğim ya da bir oyun kanalı açacağım. Ama bir oyun kanalı açarsam farklı iki kanal olacağı için yani buraya video atamayabilirim veya oraya video atamayabilirim. Onu da düşünüyorum. Yani bilmiyorum henüz. Şunu ekleyeyim şu. Arkadaşlar şöyle e, köşedeki artısıya basarak ekliyoruz. Bir dakika, bir tanesine iki tane eklendi, evet. Şunu kapatalım. Tamam, bir dakika şimdi. Bir dakika. Şunu, şunu bir çık. Arkadaşlar bu arada yanımda kuşlar var. Şey e, evcil hayvanımız olan kuşlar var. Zaten onları bir videomda söylemiştim, bilirsiniz. Arkadaşlar şu şekilde birleştirdim ben e, intromu, giriş kısmını ve son kısmını birleştirdim şu şekilde. Sonra şu kenardan şurada video oluştur yazıyor. Ona tıklıyoruz. Şu an açılıyor arkadaşlar. Şu an burada yine internet diyoruz. Aslında YouTube'da diyebiliriz. O fark etmiyor orada ne dediğimiz. Ben genelde internete basıyorum. Evet arkadaşlar, bu şu anda bu şekilde açıldı. Ee, şu an bu zaten şu video bu video zaten özelde şu anda. Ee, işte bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Ee, eğer beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basmayı, dislike butonuna basmayı unutmayın. Ee, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.